Arkadaşlar merhaba. Üçgende açıortay konusuyla ilgili yeni nesil soru çözümü ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada gelen ışınla yansıyan ışınla ilgili bir bilgi vermiş. Bir düzlem aynaya gelen ışın ve yansıyan ışın eşit olur. Bu fizik kuralı zaten. Yani gördüğünüz gibi burası alfa ise burası da alfa olur. Burası teta ise burası da teta olmuş olur. Bu bilgiyi aşağıdaki soruda kullanacağız. E buna göre A B uzunluğu sekiz verilmiş. Üzerine yazalım. A B uzunluğu sekiz, B C uzunluğu iki olmak üzere bir aynaya B noktasındaki fenerden gönderilen ışın E F üzerinden yansıyor. Buna göre F E D noktaları gösterildiği gibi doğrusal olduğuna göre B E'nin D E oranını bize soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada yansıyan ışınla gelen ışının eşit olduğunu soruda gösterelim. Yani şuradaki açıya ben nokta dersem gördüğünüz gibi bu yansıyan kısım da eşit olur. Aynı şekilde şuradaki açılar da birbirine eşit olacaktı. Yukarıdaki bilgiye göre bunlar da eşit olmuş olur. Aynı şekilde ters açılardan dolayı buradaki açı noktaysa gördüğünüz gibi şu kısım da ters açılardan eşit olur. Nokta olarak gelmiş oldu. Yani E C burada gördüğünüz gibi açıortay olmuş oldu. Aynı zamanda A E de B E D üçgenine göre bir dış açıortay olmuş oldu. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi gördüğünüz gibi soruda bize B E'nin D E'ye oranını soruyor. Ama biz burada C D'yi bilmiyoruz. Yani E C açıortayını kullanabilmem için C D uzunluğuna x diyorum. O zaman buraya x dersem gördüğünüz gibi E D uzunluğu x'in katı yani x K olur. ikiye karşılık B E uzunluğu da iki K diyebiliriz. E bundan sonra bunu yazdıktan sonra A E dış açıortayını kullanacağım. Yani B E D üçgenine göre A E artık bir dış açıortay olduğu için dış açıortay teoremine göre iki K'nın X K'ya oranı eşittir. Gördüğünüz gibi sekizin tamamına oranıdır. Yani sekiz bölü on artı X gelmiş oluyor. E burada içler dışlar yaparak X'i zaten bulabiliriz. K'lar burada zaten birbirini götürüyor. O zaman gör, içler dışlara da gerek yok. Burası gördüğünüz gibi dört katı olduğu için burası da dört katı olmalı. Yani on artı X eşittir dört X olmalı. O zaman X'i diğer tarafa atarsam üç X eşittir on. X eşittir buradan on bölü üç olarak gelmiş oluyor. E bize sorulan oran B E'nin D E'ye oranıydı. B E'yi D E'ye bölerseniz iki K'nın X K'ya oranı yani iki bölü X geliyor gördüğünüz gibi. O zaman sonuç iki bölü X'i sormuş oluyor. X'i de yerine yazarsam iki bölü on bölü üç olmuş oluyor. İfadeyi ters çevirirsek altı bölü on yani sadeleştiğinde üç bölü beş olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği geldi. Devam edelim. Yedinci soru. Yedinci soruda şöyle bir katlama sorusu. Şekil birdeki B C D açısı D C A'nın iki katı ve iki alfaya alfa olarak gösterilmiş. A B C üçgeni biçimindeki kağıdın A D C üçgensel bölgesi D C boyunca katlandığında A köşesi şekil ikideki gibi A üssü noktasına geliyormuş. Buna göre e, A üssü C ile B de dikmiş, A üssü E de dört, E C de altı santimetre olduğuna göre şekil birde A B uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bir kere burada katlanmadan önceki halini buraya çizelim. Yani şu şekilde eski halini çizelim buraya.
Gördüğünüz gibi. E burası zaten alfa olarak verildiği için e burası da alfa alfa olmuş oluyor katlandığı zaman. E daha sonra B C D'nin tamamı iki alfa olduğu için dolayısıyla buraya da alfa kalmış oluyor. Bu önemli. Şimdi bunu yaptıktan sonra şunu fark edeceğiz. Şu köşenin de A olduğunu bir yazalım. Şimdi ondan sonra şunu fark edeceğiz. Gördüğünüz gibi B D C üçgeninde E C hem diktir hem açıortaydır. Dolayısıyla burası aynı zamanda kenarortay olur ve bu üçgen ikizkenar olur. Bu benim işime yarayabilir. Aynı zamanda bu A üssü C uzunluğu dört artı altı toplamda on olduğu için bu A C uzunluğu da on olmuş oluyor. E burada C D açıortay olduğuna göre A E C üçgeninde açıortaya göre altıya on oranı var. Yani ben şu uzunluğa üç K dersem bu uzunluk beş K oluyor. Zaten bu üçgen altı sekiz on üçgenini sağladığı için K'ları da yazmamıza gerek kalmadı. Direkt üçe beş olarak yazabiliriz. E, A D uzunluğu beş oldu. E D uzunluğu üç oldu. E D ile de B E'yi eşit bulduğum için burası da üç olmuş olur. E bize soruda zaten A B uzunluğunu sormuştu. E toplamda A B uzunluğuna bakarsam üç, üç, beş hepsini toplarsanız on bir olarak gelmiş olur. Devam edelim. sekizinci soru. Şimdi sekizinci soruda şöyle. A B C üçgeninde A D uzunluğu sekiz santimetre, D C uzunluğu on santimetre ve A B eşittir x santimetre olarak veriliyor. A B C üçgeni B D üzerinden katlanarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre C D A üssü ile B D A üssünün eşit olarak vermiş. Zaten soruda da gösteriyor. E A üssü uzunluğu üç santimetre olduğuna göre x kaç santimetredir diye sormuş. Yani A B uzunluğunu bize soruyor. Şimdi bir kere katlama sorularında şu olayı bir yapalım. Şurası x olduğuna göre burası da zaten x'tir. Burası aynı zamanda açıortay olmuş olur. Ve A D uzunluğuyla D A üssü uzunluğu aynı olduğu için katlandığı için toplam sekiz olması için şu kısma zaten beş kalmış oluyor. Bunu bir not edelim. Şimdi bunu yazdıktan sonra başka ne fark edeceğiz burada? E, fark edeceğimiz olay şu. Bu eşitlikleri bir yazdık. Ondan sonra D E'nin açıortay olduğunu zaten görüyorsunuz. E, katlandığı için bakın bu önemli. B D'ye göre katlandığı için şuradaki B D A üssü açısıyla şuradaki açı da aynı olmuş olur. Burası da nokta olur. Yani buralar hepsi eşit olduğu için altmışar derece zaten gelmiş oluyor. Bu da bizim işimize yarayabilir. Şimdi şöyle yarayacak. Bunların eşit olması önemli üçünün de. Burada gördüğünüz gibi B D uzunluğu buradaki pembe üçgenin dış açıortay olmuş oldu. Dış açıortay teoremine göre beşin on oranı eşittir B E'nin B C oranı, yani B E bölü B C yazabiliriz. E, B E'nin B C oranı e, bir bölü iki oldu gördüğünüz gibi. Yani beş bölü on. Burada o zaman ben B E'ye K dersem E C'ye iki K diyebilirim. B E uzunluğu K ise B C iki K ise buraya da K kalıyor. E, dolayısıyla burada D E hem açıortay hem kenarortay oldu. Demek ki bu üçgen bir ikizkenarmış. Yani burası aynı zamanda diktir. Yani dolayısıyla bir otuz altmış doksan üçgen oluştu. Zaten bunu şuradan da fark edebilirdik. Yani şunu yapmadan önce. E, gördüğünüz gibi şurada beşe on ve aradaki açı altmış olduğuna göre zaten burası otuz derece geliyor.
E, dolayısıyla otuz altmış doksan üçgeni zaten burada oluşuyor. E, otuz altmış doksan üçgenine göre otuzun karşısı beş, altmışın karşısı K dediğim yer zaten beş kök üç oldu. Oraları silelim. Yani direkt buraya yazarsam burası beş kök üç eşit olduğu için şu kısımda beş kök üç geldi. E son durumda da şu dik üçgene baktığınızda Pisagor yapıyorsunuz. E, x kare eşittir beş kök üçün karesi yetmiş beştir. üçün karesi dokuzdur. Toplarsanız seksen dört geliyor. Karekökünü aldığınızda x buradan iki kök yirmi bir olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği geldi. Dokuzuncu soru. Yine bir katlama sorusu var burada. E, A B C üçgeni biçimindeki bir kağıt B köşesi A C kenarı üzerine gelecek bir biçimde katlanıyor. Yani katlanmadan önceki halini çizersek şöyle bir şeydi bu. Burası B noktasıydı. E, katlandığına göre burası da kırk beş derece olur. Demek ki B A C üçgeni bir dik üçgenmiş. B A C açısı toplamda doksan oldu. Şu uzunluklar ve bu uzunluklar yine birbirine eşit olur. E buna göre daha sonra şekle bir kenarı A B olacak biçimde alanı otuz altı santimetre kare olan bir mavi kare ile mavi kare ile bir kenarı B C ve çevresi on altı santimetre olan bir e, pembe dikdörtgen yapıştırılıyor. Pembe dikdörtgenin bir kenarı ile mavi karenin bir kenarı şekildeki gibi gösterildiği gibi çakışıyor. D A C açısı soruda kırk beş derece olarak verilmiş. Buna göre x kaç santimetredir? Yani D C uzunluğuna x demiş. D C uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bir kere burada şunları fark edeceğiz. E, katlanmadan önceki halini yine buraya çizelim. Bakın şöyleydi aslında bu şeklin hali. Biraz şekilden dolayı biraz biçimsiz oluyor ama bu şekilde. E, katlandığı için gördüğünüz gibi burası kırk beş derece oluyor. Yani bu ikinci katlamadaki şekli çevirmiş, yan çevirip buraya yapıştırmış. Yani şekil üç oluşmuş bu sayede. E, B noktası gördüğünüz gibi katlanmadan önce burası buradaydı. E, dolayısıyla burası zaten bir dik üçgen oldu. Şurası da aynı zamanda gördüğünüz gibi katlamadan dolayı eşit olmuş oluyor. Şimdi verilenleri inceleyelim. E, karenin alanı otuz altı olarak verildiği için kenarları altı, altı, altı olmuş oluyor. E, burası da altı olur dikdörtgen olduğu için. E, pembe dikdörtgenin çevresi on altı olması için altı, altı, on iki ise gördüğünüz gibi buralara iki, iki kalıyor. Toplam on altı olması için çevresi. E, verilenler böyle. Buna göre D C uzunluğunu soruyor. E, şimdi bundan sonra ne fark edeceğiz? Şunu fark edeceğiz. E, katlamadan dolayı oluşan kısımları yazarsam A B uzunluğu katlamadan dolayı buraya geldiği için burası altı. E, A B C üçgenine bakarsam altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. Dolayısıyla burası da on eksi x oldu. Katlamadan dolayı B D ile buradaki B D aynı olacağı için gördüğünüz gibi burası da on eksi x olur. E, son durumda da şunu fark etmemiz yeterli. Son durumda şuraya bakıyorsunuz. Buradaki A D uzunluğu sarı üçgene göre, yani B D C üçgenine göre dış açıortaydır. Dış açıortay teoremine göre on eksi x'in x oranı eşittir altı bölü sekiz. Yani şu bölü şurasıdır. O yüzden cevap burası altı bölü sekiz geliyor.
E buradan sonra içler dışlar yaparsam sadeleştirip ikiye böldüm üç bölü dört oldu. İçler dışlar yaptım. kırk eksi dört x eşittir üç x oluyor. yedi x eşittir kırktan x eşittir kırk bölü yedi gelmiş oluyor. Evet, oldukça güzel bir soru. Cevabımız da A seçeneği gelmiş oldu. onuncu ve bu bölümün son sorusu. A B C üçgeninin iç bölgesinde A B D üçgeni A D boyunca katlandığında B noktası B üssü noktasına dönüşüyor. Daha sonra B üssü K C C üçgeni B üssü K boyunca katlandığında C noktası C üssü noktasına dönüşüyormuş. Bunu da son şekilde göstermiş. Buna göre A B uzunluğu başta on sekiz, B üssü C üssü uzunluğu altı, C üssü D uzunluğu da üç olduğuna göre C üssü K uzunluğu nedir diye soruyor. Şunu biraz daha büyük çizelim. Yani büyütelim. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bir kere katlanmadan önceki hallerini bir çizelim. Bir kere katlanmadan önce şu A B uzunluğu gördüğünüz gibi buradaydı. Onu bir çizelim. Burası B'ydi. A B uzunluğunun on sekiz olduğunu vermişti. Katlamadan dolayı şuralar açıortay olur. A B ile A B üssü aynı olacağı için burası da on sekiz olur. Bunu bir yazalım. Ondan sonra B üssü C uzunluğunun zaten altı olduğunu, C üssü D uzunluğunun üç olduğunu soruda vermiş. Katlamadan dolayı B üssü K boyunca ikinci katlamadan dolayı bunun da eski halini çizersek gördüğünüz gibi şuraya gelmiş oluyor. C noktası başlangıçta zaten buradaydı. E, dolayısıyla katlamadan dolayı B üssü C ile B üssü C burası, B üssü C üssü ile B üssü C uzunluğu aynıdır. O yüzden burası da yine altı olarak gelmiş olur. E, ve katlamadan dolayı yine burası açıortay olmuş oluyor. Şimdi bunlardan sonra yapacağımız hareketler şunlar olabilir. Bir kere tüm olaya bakarsanız e, aynı şekilde katlamadan dolayı buradaki B D ile B üssü D uzunluğu da aynı olur. B üssü D uzunluğu burası toplamda dokuz olduğu için o burası da dokuz olur. E, tüm şekle bakarsanız A B uzunluğu dokuz, B D e, pardon A B uzunluğu on sekiz, B D dokuz, A D açıortay olduğu için on sekize dokuz gelmişse yirmi dörde on iki gelmiş olur. E, onu yazmadan önce şurayı da fark edeceğiz. Buradaki B üssü K'da açıortay olduğuna göre kolların oranı tabanların oranına eşitliğinden bunu yazalım. Yani B üssü D uzunluğu toplamda dokuzun altıya oranı eşittir D K'nın D K'nın K C'ye oranıdır. Yani buradan üç bölü iki oranı gelmiş oluyor. E bunu da alt tarafta not edersek gördüğünüz gibi şu uzunluk e, D, D K uzunluğuna üç K, K C uzunluğuna da iki K diyebilirim. E zaten toplamda katlandıktan sonra da ne oldu? D K ile de B üssü K aynı olacağı için şurası da üç K gelmiş oluyor. E ondan sonra zaten şu uzunluğun tamamını zaten bulmuştuk az önce. Ne demiştik oraya? Şunu söylemiştik. Buranın tamamı yirmi dört olduğu için burası yarısı olacaktı. Açıortaydan dolayı burası on iki. Yani beş K eşittir on iki, K eşittir on iki bölü beş. Bize sorulan kısım C üssü K. E, C üssü K da zaten E, C üssü K uzunluğu da şurası olmuş oluyor. Bu uzunlukta ya zaten katlamadan dolayı şunu yanlış yazmışız. Şurası üç K olmuyor. Sol tarafa doğru katlandığı için dikkat edin. Burada C K ile C üssü K aynı olacaktı. O yüzden burası iki K'dır. Yani bize sorulan kısım iki K oluyor. O zaman iki K eşittir yirmi dört bölü beş olarak gelmiş olur. Cevabımız B seçeneği geldi. Evet, bu soruyla da bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.